Farklı alanlardaki uzmanlıklı kişilerle de tanışıp bilgimizi, biraz vizyonumuzu artırma imkanı oldu.
Gördüğünüz gibi bu nesnelerin interneti, yani bağlanabilirlik dünyasındaki IoT dediğimiz gelecek senenin dünya pazarı 250 milyar dolar olacak. Bu daha başlangıcı, daha işin başındayız.
Ya öncelikle burada olmak güzel, bu atmosferi tatmak, insanlarla bir şeyleri paylaşabiliyor olmak güzel, farklı fikirleri tanıtabiliyor olmak, tanıyabiliyor olmak güzel. Onlar için teşekkür ederiz sizlere öncelikle.
Herkes başarı hikayesini anlatıyor ama başarısızlık hikayesi çok daha değerli bizim için. O başarısızlık tarafını eğer en azından biz oradan düşmeden öğrenebilirsek bizim için önemli bir tecrübe.
İyi modeller var önümüzde. Şu anda bakarsak yani bir dolu teknoparkımız, bir dolu kamu üniversitesinde ve özel üniversitelerde hızlandırıcılarımız var da bunlardan bazıları hakikaten çok iyi iş üretiyor. Hayali olan projeleri daha realistleştiriyor.
Her şey girişimcide bitiyor. Her şey execution'da, o işi hayata geçirmekte bitiyor. Ve genelde de zaten şirketlerin, yani iyilerle en iyilerin ayrıldığı yer bu büyüme aşaması.
Kimlerle iş yapacaksın? Sana kimler yatırımcı olabilir? Bu insanlar nelerle ilgileniyor? Senin yaptığın işteki etkili insanlar kim? Bu insanlarla gerçekten zaman geçirmeniz lazım.
Şirketlere verdiğimiz isimlerde hep şuna bakıyoruz: hızlı büyümek. Eğer hızlı büyüyemiyorsa bir iş, teknik olarak bir yatırım alması mümkün değil.
TET Proje Pazarı'na projeyi yapmış olarak katılıyoruz. Bu da bizim için güzel bir başarı. Çünkü burada projenin oluşturulup piyasaya sunulabileceğini gördük. Müşteri potansiyelini gördük o zaman. Şu anda da aynı potansiyeli yakaladığımızın farkındayız ve TET Proje Pazarı'na bunun için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
TET Proje Pazarı yeni bir fikri olan birisi için ya da yeni bir proje geliştiren birisi için çok büyük bir fırsat.
Ben çok faydalı bir etkinlik olduğuna inanıyorum. Çok farklı platformdan, yani küçük girişimcilerden işte daha büyük organizasyonlara kadar çok geniş bir katılımcı kitlesi var.
Aslında bu benim ilk gelişim değil TET Proje Pazarı'na. Daha önce hep ziyaretçi olarak gelmiştim. Buradaki network ağı ve başka girişimci arkadaşlarla konuşma fırsatı hakikaten çok önemli ve çok güzel bir fırsat.
Proje pazarının çok önemli bir misyon üstlendiğini düşünüyoruz. Zira benzer faaliyetler içerisinde hem sanayiyi, hem akademisyen arkadaşlarımızı, hem fikir sahiplerini hem de yatırımcıları bir araya toplama gücünü ve başarısını 8 yıldır kesintisiz bir şekilde sürdürebilen sayılı örneklerden.
Bu projelerin ticarileşmesi, ekonomik değer kazanması ve ihracata katma değer sağlayacak ürünlere dönüşmesi bizim için en büyük ödül, en büyük hedefimiz budur. Bugün burada başta proje sahipleri olmak üzere tüm yatırım ağlarına, kuluçka merkezlerine, tüm ziyaretçilerimize katkılarından dolayı TET Yönetim Kurulu adına ben teşekkür ediyorum.
İhracatçılar olarak inovasyon, markalı büyüme ve endüstriyel tasarım gibi konularla tüm paydaşlarımızın dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Proje Baharı her fırsatta vurgu yaptığımız yenilikçi, katma değeri yüksek projelerin hayata geçmesi ve üniversite sanayi işbirliğinin gerçekleşmesinde önemli bir misyon üstleniyor.
Aslına bakarsanız projeye başvuran 400 gencimizin, 400 girişimcimizin, 400 tasarımcımızın kazandığı bir proje pazarı. Eğer bir kişi bu işi düşünerek, bir şeyler tasarlayarak bu ana başlıklardan birisinin altında bir proje hazırlığına girdiyse bu yola girmiş demektir.
Ve bu değerli yarışmada da bir ödül kazandığımız için, hatta birinci olduğumuz için gerçekten çok mutluyum ve gurur duydum. Teşekkür ediyorum.
Şu an çok mutluyum. Burada birçok sektörden akademisyenle ve iş ortaklığı kurabileceğimiz temsilcilerle bir araya geldik.
Potansiyel müşterilerle bir araya geldik. Çok kıymetli jürilerin değerlendirmesinden geçtik ve sonuç olarak dereceye girdik.
TET Proje Pazarı'nda 2 gün boyunca çok keyifli ve verimli zamanlar geçirdik.
Düşündüler, ürettiler, sundular ve kazandılar.